Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları Anabilim Dalı'nda görevli Doktor Öğretim Üyesi Umut Karaca, FEBO yani European Board of Ophthalmology ünvanını almaya layık görüldü.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nden gururlu bir haberle daha karşınızdayız. Göz Hastalıkları Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Umut Karaca, FEBO ve FİCO ünvanlarına layık görüldü.
Bu şeyler sınavlar esasında ödül de değil, sınavlar ve sınavlar sonucunda verilen akademik unvanlardan bahsediyoruz. İki tane, dünyada iki tane, birkaç tane diyelim daha doğrusu ama göz hastalıklarıyla ilgili yeterlilik sınavları var. Bunlardan bir tanesi International Council of Ophthalmology'nin yaptığı ve tüm dünyada girilen 3 aşamalı bir sınav. Bu 3 aşama aynı zamanda bizim Oftalmoloji Derneğimizin de yeterlilik sınavının yazılı kısmını oluşturuyor. Sonrasında da bir sonraki aşamada eğer gelişmiş Advanced bölümünü geçerseniz FICO yani Fellow of the ICO unvanını alıyorsunuz. Bir diğeri de Avrupa Board sınavı. O da European Board of Ophthalmology'nin yaptığı Avrupa'daki hekimlerin yeterlilik sınavı. Onu geçince de FEBO unvanını alıyorsunuz. Fellow of EBO. İkisini de, iki sınavı da geçip bu unvanları aldım. Zaten hani hemen hemen her göz hekimi de bunu amaçlıyordur diye düşünüyorum.
Türk Oftalmoloji Yeterlilik Kurulu'nun tüm sınavlarını tamamlayarak Fellow of the International Council of Ophthalmology ünvanını almaya hak kazandı.
Benim için şöyle, tabii biz hekimler olarak bilgimizi hep canlı tutmak zorundayız. Hep taze bilgileri öğrenmek zorundayız. Literatürü takip etmek zorundayız ki hastalara en doğru şekilde yaklaşabilelim. En doğru tedavi, en son, en güncel tedaviyi uygulayabilelim. Dolayısıyla bu sınavlar da bu bilgilerin canlı tutulması açısından önemli. Mutluyum tabii.